Hej allihopa. Herkese merhaba. İkinci dersimizde karşınızdayız. Bu dersimizde hälsa dediğimiz selamlama ve presentation dediğimiz tanıtma, kendimizi ifade etme cümlelerini öğreneceğiz. Bu videomuzda yaklaşık 30'a yakın yeni kelime öğreneceğiz ve 10'a yakında kalıp cümleler öğreneceğiz. Yani bu video gerçekten İsveççenin temelini öğrenme adına çok faydalı bir video olacak. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Videomuzun altında dikkat ederseniz İsveççe kelimeleri yazıyorum. Ve yanına da Türkçe anlamlarını, hangi anlama geldiğini yazıyorum. Ama kelimelerle ilgili şunu söylemiştik. Kelimeleri ezberlemeyeceğiz. Kelimeleri kullanacağız. Ezberleme yok. Cümle içinde kullanma var. Bunu unutmayalım. Şimdi bu kalıp cümleleri, İsveççe kalıp cümlelerini kullanırken bir hayalimizde şöyle bir şeyi canlandıralım. Sabah evde oturuyoruz. Kapımızın zili çaldı. Kapıyı açıyoruz ve karşımızda bir tanrı misafiri diyelim. Şimdi tanrı misafirini karşımızda ve onunla konuşmaya başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, kapıyı açıyorum. Lyssna på mig. Beni dinleyin. Säg efter. Benden sonra da tekrar edin. Evet, kapıyı açtık. Hej. God morgon. Välkommen. Välkomna in. Eller. Artık günaydınımızı dedik. Hoş geldin dedik ve içeriye davet ettik Tanrı misafirimizi. Öncelikle nasıl olduğunu soralım. Üç şekilde sorabiliriz. Hur är läget? Hur är läget? Ya da eller. Hur mår du? Hur mår du? Ya da eller. Hur är det med dig? Bunların üçü de aynı anlama geliyor. Nasılsınız? Karşı tarafa nasılsınız sorusunu soruyoruz. Cevap olarak da kelimelerle kısaca cevap verebiliriz veya uzun şeklinde de cevap verebiliriz. Bra, iyi. Inte bra, kötü. Eller, sådär, yani şöyle, böyle. Şimdi misafirimize öncelikle adını soralım. Vad heter du? Vad heter du? Jag heter Ömer.
Vad heter du? Jag heter Ömer. Evet, adınız ne? Adımız Ömer dedik. Nasıl olduğunu sorduk, adını sorduk. Şimdi nerede yaşadığını soralım. Genelde en çok sorulan sorulardan biri. Var bor du? Var bor du? Jag bor i Stockholm. Eller i Sverige. Misafirimizi biraz sıkıştıralım. Yaşını soralım. Biraz özelden gidelim. Arkadaşlar, İsveçli'ye maaşını ve yaşını asla sormayın. İyi bir şey değil. Bunu da ek bilgi olarak verelim. Hur gammal är du? Hur gammal är du? Yaşınız ne dedik? Hissettiğimiz yaştayız. Jag är 25 år gammal. Ama biraz konuştuk. Hemen misafirimize bir içecek, bir şey içmek istiyor mu? Bunu soralım isterseniz. Vill du ha kaffe eller te? Vill du ha kaffe eller te? Kahvelerimizi yudumlarken sorularımıza devam edelim. Tanrı misafirimizi tanımaya devam edelim. Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Nereden geldin? Yani İsveç'e nereden geldin? Jag kommer från Turkiet. Buraya ilk geldiğiniz zaman en çok sorulan ve cevap vereceğiniz sorulardan biri. Peşinde hemen şu soru geliyor. När kom du till Sverige? Evet, ne zaman geldin? När? Jag kom till Sverige 2017. Evet, ben İsveç'e 2017 yılında geldim. Evet, dikkat ediyorsanız fiiller yani verbler dilin en temel kurallarından biri, bilmemiz gereken en temel kurallarından biri. Fiil geçmiş hali var, şimdiki hali var, gelecek hali var. Değişik hallerde kullanılıyor. Bunları ilerleyen derslerimizde göstereceğiz. Şu anda sadece kalıp halinde öğrenmeye çalışalım. Kalıp cümleleri öğrenmeye çalışalım. Zamanla onu da sizlere vereceğiz. Bir de ayrıca neyi öğreniyoruz burada? Soru kelimelerini. İşte vem, kim, när, ne zaman, Hur nasıl, vad ne, var nerede gibi soru kelimelerini öğreniyoruz. Ekranın üst köşesinde de onları ekliyorum. Onlara da bakarsınız. Bu kelimeler konuşmalarda çok kullanılan kelimeler. Bunları adınız gibi bileceksiniz. Sürekli kullanarak. Evet, bir soru daha soralım. Hur länge har du bott i Sverige? Yani ne kadar süre oldu burada bulunalı? Jag har bott i Sverige i 5 år. Biraz daha özelden gidelim. Eğer, bakın isim cümlelerinde kullandığımız er'i başa aldık ve şimdi soru soruyoruz onun ile. Är du gift? Evli misin dedik. Jag är gift. Evet, evliyim. Bu şekilde de cevap verebilirsiniz. Bir de İsveççe'de kısa cevaplar var. Onu verelim isterseniz. Ja. Evet anlamına gelen en çok kullandığımız kelime ja. Evet, nej, hayır. Ja, det är jag. Ja, det är jag. Böyle hızlı söylediğimiz zaman da bu şekilde. Hayır, evli değilim derseniz uzun cevap jag är ogift. Yani evli değilim. Eller ya da nej, det är jag inte. Inte cümleleri olumsuz yapıyor. Soralım bakalım Tanrı misafirine çocukları var mıymış? Har yine sahiplik bildiren bir fiil. Cümlenin başına aldık sorduğumuz için. Har du barn? Çocukların var mı? Çocuk var mı diye soruyoruz. Jag har tre barn. 3 çocuğumuz var dedik. Kısa cevap verelim. Ja. Biraz bakalım ne işler yapıyor arkadaşımız. Jobbar du? Eller ya da arbetar du? Çalışıyor musun dedik. Yine fiil başta. Jag jobbar. Çalışıyorum veya çalışmıyorum. Inte'yi ekleyebilirsiniz. Son bir soru daha soralım. Geleceğinle ilgili neler, hani burada çok söylenir. Ne düşünüyorsun, ne planlıyorsun? İsveç'e geldin artık. Onu nasıl soruyorlar? Vad vill du göra framtiden? Gelecekte ne yapmayı düşünüyorsun dedik. Jag vill arbeta som lärare. Öğretmen olarak çalışmak istiyorum dedik. Evet, bir hayli yeni kelime öğrendik bu videomuzda. Bir hayli yeni kalıp öğrendik ve bunlar en çok kullanılan günlük kalıplar. Herhangi birisiyle tanıştığınız zaman, karşılaştığınız zaman genelde kullanılan kalıp cümleler. Bunları mutlaka kullanarak ezberliyoruz. Unutmayalım arkadaşlar bunu. Şimdi yeni bir kişiyle tanıştık. Artık ne diyeceğiz? Det är trevligt att träffa dig. Evet, tanışmamızı da yaptık. Şimdi ayrılma zamanı. Tanrı misafirini yolluyoruz. Çayını kahvesini verdik ve gönderiyoruz veya ayrılıyoruz birbirimizden. En çok kullanılan kelime, iki kelime hej då ya da vi ses senare. Yani sonra görüşürüz. Hej då.